Irak'ın kuzeyinde bölücü terör örgütü tarafından yapılan saldırıda 6 kahraman Türk askeri şehit düştü. Bölgede geniş çaplı operasyonlar devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın kuzeyinde bölücü terör örgütü tarafından düzenlenen saldırıda yaralanan 4 askerden 3'ünün müdahalelere rağmen şehit olduğunu, etkisiz hale getirilen terörist sayısının 7'ye yükseldiğini bildirdi. Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın kuzeyinde 22 Aralık Cuma günü bölücü terör örgütünün saldırısı ve sonrasındaki temasta 3 askerin şehit olduğunu, 4 askerin yaralandığını açıklamıştı. Bakanlık yeni açıklamayla yaralı 4 askerden 3'ünün de şehit olduğunu duyurdu. Açıklamada, Irak'ın kuzeyinde, 22 Aralık 2023 tarihinde bölücü terör örgütü mensupları tarafından yapılan saldırı ve akabinde sağlanan temasta yaralanan 4 kahraman silah arkadaşımızdan 3'ü tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur. Bölgede etkisiz hale getirilen terörist sayısı 7'ye yükselmiştir. Operasyonlar devam etmektedir denildi. Şehit olan kahramanların ailelerine acı haber verildi. Piyade Teğmen Ramazan Günay'ın şehadet haberi, İzmir'de yaşayan ailesine verildi. Hain saldırıda şehit düşen, Afyonkarahisar Sinanpaşa ilçesi Güney Beldesi Çalışlar Mahallesi nüfusuna kayıtlı olan ve Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığında görev yapan Piyade Teğmen Ramazan Günay'ın şehadet haberi, şehidin İzmir Buca ilçesi Hürriyet Mahallesi'nde yaşayan ailesine yetkililer tarafından ulaştırıldı. Piyade uzman Çavuş Mehmet Serinkan'ın da şehadet haberi askeri yetkililer tarafından Tavas ilçesi Yorga mahallesinde yaşayan ailesine ulaştırıldı. Şehit Serinkan'ın ağabeyi Hüseyin Serinkan'ın da 2016 yılında Suriye El Bab bölgesinde meydana gelen bir çatışmada yaralanarak gazi olduğu öğrenildi. Piyade uzman onbaşı İsmail Yazıcı'nın şehadet haberi Zonguldak'ın Ereğli ilçesindeki baba ocağına ulaştı. Şehidin şehadet haberini annesi Miyase Yazıcı ve eşi Seda Yazıcı'ya Ereğli Kaymakamı Mehmet Yapıcı, Garnizon Komutanı Tuamiral Niyazi Uğur verdi. Şehidin evinin bulunduğu sokak ve evine Türk bayrakları asıldı. Şehidin 4 ay önce evlendiği ve eşinin hamile olduğu, aynı zamanda 10 kardeşi olduğu öğrenildi. Tokat'ın Almus ilçesine bağlı Ormandibi köyü nüfusuna kayıtlı olan sözleşmeli piyade Er Yasin Karaca'nın şehadet haberi baba ocağına ulaştı. Şehidin şehadet haberini babası Ahmet Karaca ve annesi Zahide Karaca'ya Tokat Valisi Numan Hatipoğlu, Almus Kaymakamı Emre Çömen, Almus Belediye Başkanı Bekir Özer, Tokat İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Sabri Küyük verdi.
Gazi Sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu, Kuzey Irak'ta bölücü terör örgütü mensupları ile girdiği çatışmada ağır yaralandı. Erenoğlu, kaldırıldığı Van Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde şehit düştü. Şehit Piyade Sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu'nun, 2022 yılında girdiği çatışmada yaralanıp gazi olduğu ve tedavisi biter bitmez yeniden göreve koştuğu öğrenildi. Piyade Sözleşmeli Er Emre Taşkın'ın acı haberi Malatya'nın Battalgazi ilçesinde yaşayan aileye ulaştı. Geçtiğimiz yıl göreve başladığı belirtilen şehidin bir kardeşinin de Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görevli olduğu öğrenildi. Piyade Sözleşmeli Er Emre Taşkın'ın bir süre önce sosyal medya hesabında yayınladığı "Şehit olursam bunu paylaşın" ifadesi ise yürekleri buruktu. Diğer yandan Milli Savunma Bakanlığı, Fırat Kalkanı bölgesine saldırı hazırlığındaki 5 PKK-YPG terör örgütü üyesi teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, Fırat Kalkanı bölgesine saldırı hazırlığında olan 5 PKK-YPG terör örgütü üyesi terörist, komandolarımız tarafından etkisiz hale getirildi. Her nerede olursa olsun terör örgütü PKK-YPG ile mücadelemiz en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar devam edecek ifadeleri kullanıldı. Öte yandan işgalci İsrail'in Gazze'ye havadan ve karadan saldırıları devam ederken, Kassam Tugayları mücahitleri, cephede İsrail militanlarını yok etmeyi sürdürüyor. Kassam Tugaylarından yapılan yazılı açıklamada, Gazze şeridinin kuzeyindeki Beyt Lahiya kentinde 5 İsrail askerinin hedef alındığı, saldırı sonucu askerlerden ölen ve yaralananlar olduğu belirtildi. Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus kentinde de bir grup İsrail askerine bombalı saldırı düzenlendiği ve ardından çatışmaya girildiği aktarılan açıklamada, bu çatışmada da İsrail askerleri arasında ölü ve yaralılar bulunduğu kaydedildi. Kassam Tugaylarından yapılan diğer bir açıklamada da Han Yunus kentinin El Mehatta bölgesinde İsrail ordusuna ait personel taşıyan bir askeri aracın Yasin 105 füzesiyle hedef alındığı ifade edildi. Kassam Tugayları mücahitleri, işgalcilerin güvenlik görevlilerinin evlerine attığı ancak patlamayan 2 tonluk 2 roketi tekrar kullanarak, 5 işgalci İsrail ordusu tankını imha etmeyi ve tüm personelini öldürmeyi başardığını açıkladı. Açıklamada, işgal güçleri araçlarının Cebaliye El Balat bölgesine doğru ilerlediği, bölgeye ulaştığı anca roketlerle hedef aldığı bildirildi. Bir Kassam Tugayları mücahidinin Gazze şeridinin kuzeyindeki Cebaliye mülteci kampındaki El Kasip mahallesinde sıfır noktasından 4 işgalci İsrail militanını imha etmeyi başardığı aktarıldı.
Kudüs Tugayları ile Kassam Tugayları tarafından yapılan ortak operasyonda, Gazze şeridinin kuzeyinde Cebaliye kampının doğusunda 4 işgalci İsrail militanı etkisiz hale getirildi. İsrail ordusunun gelecek haftalarda, Gazze şeridine yönelik kara saldırılarını sonlandırmaya hazırlandığı belirtildi. İsrail Devlet Televizyonu Kan'ın adı açıklanmayan kaynaklara dayandırdığı haberinde, operasyonel başarılara göre, İsrail ordusu önümüzdeki haftalarda Gazze'deki çatışmanın 3. aşamasına geçmeye hazırlanıyor denildi. İsrailli yetkililerin, 3. aşama, Gazze şeridindeki kara manevrasının sona erdirilmesi, kuvvetlerin azaltılması, yedek kuvvetlerin terhis edilmesi, hava saldırılarına başvurulması ve İsrail ile Gazze şeridi arasındaki sınırda tampon bölge oluşturulmasını içeriyor dediği kaydedildi. Haberde ayrıca, İsrail ordusunun Gazze şeridinin kuzeyindeki bölgenin çoğunun kontrolünü ele geçirdiğini, ancak güney bölgesinde ilerlemekte büyük zorluklarla karşı karşıya olduğu paylaşıldı. İsrail ordusu, Gazze şeridine saldırılarının başladığı 7 Ekim'den bu yana 139'u karadan işgal sürecinde olmak üzere, 472 askerinin öldürüldüğünü duyurmuştu. Ordu istatistikleri, Gazze şeridinde kara saldırılarının başladığı 27 Ekim'den bu yana, 784 subay ve askerin yaralandığını gösteriyor. Ordunun internet sitesinde yayınlanan verilere göre, bunlardan 179'u ağır, 302'si orta, 303'ü ise hafif yaralı durumda. Öte yandan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rus Hava Kuvvetleri'ne ait 3 Su-34 savaş uçağının Ukrayna ordusunca düşürüldüğünü belirtti. Zelenski, 3 Su-34 Rus savaş uçağının Ukrayna savunma güçlerince Herson bölgesinde düşürüldüğünü aktardı. Söz konusu uçakların düşürülmesinden dolayı Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne minnettar olduğunu vurgulayan Zelenski, güney yönünde, Herson bölgemizde, 3 Rus Su-34 aynı anda imha eden askerlerimize teşekkürler ifadelerini kullandı. Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanlığı Sözcüsü Ignat, Rus savaş uçaklarının düşürülmesi ile ilgili yerel basına değerlendirmelerde bulundu. Ignat, güdümlü bombalarla yüklü Rus savaş uçaklarının güney yönünde Ukrayna birliklerine saldırı düzenlemesi amacıyla çok yakın mesafede uçuş yaptıklarını aktararak, işgalcilerin bu tür başarısızlıkla sonuçlanan riskleri daha fazla alacağını umuyoruz ifadelerine yer verdi. Ignat, Rus ordusuna ait 3 savaş uçağının birden vurulmasını önemli bir olay olarak niteledi.